Merhabalar, ben Meslek Yüksekokulu çatısı altında yer alan Mahkeme Büro Hizmetleri Programı Başkanı Öğretim Görevlisi Bilge Yıldız Demirtürk. Sizlere programımız hakkında genel bir bilgilendirmede bulunmak isterim. iki bin yirmi üç yılında Yükseköğretim Kurulu tarafından verilen karar üzerine yine Meslek Yüksekokulu çatısı, çatısı altında yer alan Adalet Programı Mahkeme Büro Hizmetleri Programı'na dönüştürülmüştür. Mahkeme Büro Hizmetleri Programı bir ön lisans programı olup hukuki anlamda donanımlı, hukukun gerçekleştirilmesini hedef edinen, mesleki ve etik kurallara sahip personeller yetiştirmeyi amaçlamaktadır. Programdan mezun olan öğrencilerimiz adliyelerde zabıt katibi, mübaşir, yazı işleri müdürü, icra dairesi müdürü veya icra dairesi müdür yardımcısı olarak çalışabilecekleri gibi infaz kurumlarında da infaz memuru olarak görev yapabilirler. Kamusal alanda çalışmak isteyen öğrencilerimizin gerek kamu personeli seçme sınavında gerekse de Adalet Bakanlığı tarafından gerçekleştirilen sınavlarda başarılı olmaları aranmaktadır. Bunun yanı sıra Mahkeme Büro Hizmetleri Programı özel sektörde istihdam edilebilecek personellerin de yetiştirilmesine katkı sağlamaktadır. Şöyle ki programdan mezun olan öğrencilerimiz hukuk bürolarında, uzlaştırma ve arabuluculuk gibi hukuki hizmet veren ofislerde, şirketlerin hukuk işleri veya hukuk müşavirliği birimlerinde destek personeli olarak çalışabilirler. Programdan mezun olanlar gerekli koşulları sağladıkları takdirde dikey geçiş sınavı ile ilgili lisans programlarına geçiş imkanına da sahiptir. Lisans programlarına geçiş yapan öğrencilerin lisans programına geçiş yapılan üniversitenin muafiyet koşullarını sağladıkları takdirde ön lisansta başarıyla tamamladıkları dersler bakımından muaf sayılmaya hak kazanmaları da söz konusu olmaktadır. Mahkeme Büro Hizmetleri programımızda anayasa hukuku, medeni hukuk, tebligat hukuku, borçlar hukuku, ceza hukuku, ticaret hukuku, büro yönetimi, hukuk dili ve hukuki yazışma, klavye teknikleri gibi zorunlu derslerimiz bulunmaktadır. Program kapsamında öğrencilere çeşitlilik sunan seçmeli derslerimiz de mevcuttur. Bununla birlikte arka planda da görmüş olduğunuz üzere Kağıthane Kampüsü'nde programımıza ait bir mahkeme salonumuz bulunmaktadır. Mahkeme salonumuzda gerek uygulamalı dersler gerekse de çeşitli etkinlikler gerçekleştirmekteyiz. Son olarak şunu belirtmek isterim ki Mahkeme Büro Hizmetleri Programı temel hukuk eğitimi çatısı altında kurulmuş olduğundan sorumluluk, emek ve azim gerektiren bir ön lisans programıdır. Bu yolda emek vermek ve kendini yetiştirmek isteyen öğrencilerimiz heyecanla bekliyor, başarılı ve keyifli bir eğitim hayatı diliyoruz.